Herkese merhaba arkadaşlar. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir villa tanıtmaya geldim. İki adet villamız var burada. Bitişik nizam üç artı bir. Gayet de güzel yapılmış. İçerisi çok güzel olmuş. Havuzumuz var. Kendine ait park alanı var. Merkezi konumda fiyatımız da beş milyon beş yüz bin T L. Pazarlığımız mevcut. Güzel de pazarlık yapılır. Araç girişimiz, yaya girişimiz aynı kapıdan. Sağ tarafta güzel bir havuzumuz var. Ortalama yirmi yirmi beş metrekare boyutunda. Etrafında çok güzel bir seramik kaplanmış. Bunlar kaymıyor. Yani su da değse, terlikle de geçseniz burada kaymıyor. Aslında bütün seramiklerin bu şekilde ya da ahşap yapılması çok daha mantıklı. Çünkü havuzdan çıktıktan sonra tehlikeli olabiliyor. Burada küçük bir alanımız var. İstenirse burayı depo olarak kullanabilirsiniz. İki tane bitişik nizam villa tamamen birbirinden ayrılmış. Duvarların üstünde de otuz santimlik çimçit yapılmış. Güzel bir villa izleyeceğiz. beş milyon beş yüz bin T L. Artık fiyatları siz daha iyi biliyorsunuz ki fiyatlar da artmaya devam ediyor. Yaza doğru daha yüksek artışlar gelecektir. Tabii ki bu depremin de etkileri oldu. Şöyle etkileri oldu. Borsada işlem görüyor. Çimentolar, demirler bir anda fırladı. İnsanlar da tabii ki bunları gördükçe arsa fiyatlarını arttırıyor. Müteahhitlerin kazanç oranı da düştüğü için onlar da zam yapıyor. Yani fiyat bir şekilde artacak. Ne kadar hızlı davranırsanız o kadar iyi. Girişimiz burada. Arkada güzel bir bahçe alanımız var. Yan tarafta yeşil alanımız var. Otlar biraz büyümüş ama tamamen temizlenecek. Cadde burası. Buradan dolmuş otobüs zaten her şey geçiyor. Rahatlıkla merkeze ulaşabilirsiniz. Altınkum uzaklığımız yedi sekiz kilometre mesafede. Yan duvarda yine çimçitle tamamen kapatılmış güzel bir ev. Fiyat ne? beş milyon beş yüz bin T L. Mantıklı bir fiyat. Burası iki katlı bir yer olduğu için daha güvenli bir ev arkadaşlar. İki katlı evler genelde daha güvenli. Çökme riskinin daha az olduğu evlerdir. Tabii ki yapımına bağlı olarak. Şimdi kolon sayısı, kolon büyüklüğü çok önemli. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Girişte salon mutfağa giriyorsunuz. Sol tarafta mutfak kısmı, sağ tarafta da salonumuz var. Artı alt katta bir banyo lavabomuz var. Orayı görmüyorsunuz. Audio marka akıllı sistem kumanda panelimiz burada. Telefonunuzu indireceğiniz aplikasyonla da kullanabiliyorsunuz. Mutfak hem ahşap hem de antresit renklerin karışımı olmuş. Çimstone tezgah, tezgah arasında altmışa yüz yirmi seramik artı spot aydınlatmalar kullanılmış. Spot aydınlatmaların yan tarafında da prizler var.
Gayet güzel bir mutfak olmuş. Şimdi buraya da seramik yapmışlar. İyi olmuş. Çünkü mutfağın altında su akması durumunda tamamen laminatlar zarar görebiliyor. Çoğu kişi bunu yapmıyor. Genel olarak tamamen laminatla kaplıyor. Ama bu şekilde çok daha mantıklı. Otomatik panjurlu olduğunu söyledik. Spot aydınlatmalarımız var. Evin içerisi gerçekten çok güzel ki bitişik nizam villalara nazaran bence diğerleriyle kıyasladığımızda çok daha güzel bir ev izleyeceğiz. İstenirse buraya bir ada mutfak yapılabilir ya da bir tezgah yapılabilir. Çok daha şık duracaktır. Şimdi salon kısmı da güzel. İki tane sürgülü penceremiz var. Hem bahçe hem de havuz kısmına çıkabiliyorsunuz. Televizyon ünitesi yine ahşap ve antresitten oluşuyor. Gayet güzel bir televizyon ünitesi yapılmış. Yan tarafında da kitaplık olarak kullanabileceğiniz ya da bibloları koyabileceğiniz bir alan oluşturulmuş. Otomatik panjurlu olduğunu söyledik. Evde sineklikler eksik. Müteahhit firmayla konuşulur. Sineklikler de hediye edilebilir çünkü onlar da çok pahalı. Artık her şey pahalı. Ne kadar e, kar edebilirsek evi alırken bizim için o kadar iyi. Oraya yine bir kitaplık yapılabilir. Bunun aynısından aynı şekilde o raflar bu şekilde indirilirse salonda girişin arasında tamamen kapatmış olursunuz. Ama dış tarafta da zaten bir saçak oluşturulmuş. Orayı da isterseniz tamamen kapatıp rüzgarlık şeklinde kullanabilirsiniz. Şimdi merdiven altı çok güzel olmuş. Merdiven altındaki lavaboları gördükçe artık bu şekilde kullanım bizim çok hoşumuza gidiyor. Şimdi burada da zaten ışıklar var. Bunları açmadık ama küçük çakıl taşlarıyla birlikte yapay bitkiler konulmuş. İstenirse gerçek bitkiler de konulabilir. Çok şık duruyor. Hala açamadık. Demek ki buradan değilmiş. Gayet güzel olmuş ama değil mi? Şık duruyor. Bir de banyo lavabomuz var dedik. Banyo lavabo gayet kullanışlı. Tabii alt katta banyo olmasının bir anlamı kalmamış. Çünkü oda yok burada. Ancak alan geniş olunca banyoyu da yapmışlar. Güzel duruyor. Elzem durumlarda kullanılabilir. Aşağıda altmışa yüz yirmi antresit seramik bir duvarda tamamen kaplamış. Diğer tarafta da daha açık tonda bir seramik kullanılmış. Visam'ın gömme rezervuarı, Hilton lavabomuz üst tarafında dolaplı bir aynamız var. Gayet şık, kullanışlı bir ev. Merdiven genişliği de çok güzel. Gerçekten harika bir merdiven genişliği var. İstenirse diğer tarafa da bir trabzan bırakılarak yürümekte zorluk çekenler için daha kolay çıkılabilir hale getirilebilir. Bazı yerlerde biraz daha o merdiven santimleri daha büyük tutulmuş. Yormuyor yukarıya çıkarken. Doğalgaz tesisatımız da mevcut bu evde. Çıktığımızda da güzel bir koridor var. Küçük Amber ışığında spotlar bırakılmış. Şık duruyor. Koridorun tamamında var aslında. Bir tanesi yanmıyor. Bunlar siz evi almadan önce, eve girmeden önce kontrol ediliyor. Yani burayı aldınız. Ne yapmanız gerekiyor? Müteahhitin burayı siz girmeden bir hafta önce kontrol ettirmesi gerekiyor. Ardından evinize rahatlıkla oturabiliyorsunuz. İki tane niş yapmışlar. Mavi ışık koymuşlar. O ışıklar bence gün ışığıyla değiştirilirse çok daha bir bütünlük sağlanmış olur evde. Daha güzel olur. Üst kattaki genel kullanım banyo lavabomuz. Şimdi şık, güzel bir banyo lavabo. Gerçekten güzel olmuş. Aslında bu kadar geniş alan varken iki tane lavabo konulsa çok daha şık olabilirmiş ki. Çamaşır makinesi burada. Karşı tarafında da güzel geniş bir alanımız var. Şimdi burada yarım cam da kullanılabilirmiş. İki tane olduğu için biraz daraltmış duşakabinin içerisini. Ama şuraya kadar şu şekilde bir yarım camla, hatta biraz daha birleştirilip bu alan tamamen açık kalsaymış daha kullanışlı hale gelirmiş. Ayna çok yukarıda. Ayna çok yukarıda. Bu aynayı biraz daha aşağı indirmeleri lazım. Çünkü benim boyum bir altmış sekiz. Ben kendimi göremiyorum aynada. İlk odamız burada. Küçük bir de balkonumuz var burada. Arka taraftaki caddeye bakıyor. Tabi caddeyle aramızda bir arsa daha var. Bunu da söyleyelim. Direkt caddeye bakamayacaksınız. Bir arsa daha var. Üst tarafta iki tane aplik yeri bırakılmış. Avize indirilirse oradan aşağı kitap okumak için de güzel olacaktır. Yerler tamamen laminat, silikon bazlı laminat. Sudan etkilenmiyor ki bunlar çok kullanışlı hale geliyor. Orada küçük bir balkon var. Oraya bakmaya gerek bile yok. Artı burada yine lake kapılar kullanılmış. Güzel olmuş. Şurada aslında küçük bir led de var ama onu da yakamadık. Elektrikte bir sorun yaşadık. Dün geldik biz burayı çekmek için. Ancak bir sorun oldu. Aşağıdaki panjurları açamadığımız için bugün erteledik. Bugün de yine küçük eksikler var. Şimdi geldik diğer odaya. İlk odamız on yedi on sekiz metrekare. Burası da on altı on yedi metrekare boyutunda. Kare bir oda olunca diğerinden daha kullanışlı hale geliyor. Bu şekilde yatak karşıya hem televizyon hem isterseniz makyaj masası ya da dolap sığdırabilirsiniz. Bunların ışıklarının nereden açıldığını bulamadım. Hatta içerisinde lamba da yok zaten ama burada da bir açma kapama düğmesi olması gerekiyor bunların. Çünkü sürekli oraya kalkıp kapatıp tekrar yatağa gelmek biraz daha zor olabilir. Burada bir açma kapama düğmesi eksik. Eksikleri de söyleyelim. Çok öyle elzem eksikler yok ama yani bunların olması gerekiyor. Hatta siz girmeden önce bunları not edeceğiz. Gelecekler, yapacaklar, tertemiz alacaksınız. Burada da küçük bir balkon var. Burası da yan tarafa bakıyor. üç odanın üçünde de balkon var. Bu da güzel bir olay. Aslında çoğu müteahhit üst kata dört tane oda sığdırıyor. dört oda sığdırdığında da daha küçük kullanım alanları olmuş oluyor ama burada daha geniş kullanım alanları var. Ben bu yıl kendime de bir ev yapacağım.
Onun da yapım aşamasındaki videolarını çekeceğim. Arsayı aldığımızdan bitmesine kadar her şeyini çekeceğim. Kendi evim nasıl olacak ben de şu an çok merak ediyorum ama güzel olacağını inanıyorum. Çünkü gördükçe artık bir şeyleri bizim de kafamızdaki fikirler değişiyor. Bir şeyi çok istiyoruz ama başka bir şey görünce tamamen fikirler değişebiliyor. Yani fikirlere açık olmak gerekiyor ki zaten inşaat konusunda da böyle olması gerekiyor. Yani aslında bilen birilerinden de fikir almak gerekiyor. Çünkü karşısındaki ya da karşınızdaki insanın yıllardır bir tecrübesi var. O tecrübeye güvenmek gerekiyor. Şimdi burada güzel bir yatak başlığı, geniş bir oda, karşıya dolap, her şeyi sığdırabilirsin. Çok geniş çünkü ev. Bir duvar neredeyse tamamı, kolonlar hariç tamamı camla kaplanmış. Artı bir balkonumuz var. Çıkacağız birazdan oraya. Bir de buranın ışığını bir değiştirmem lazım ama değiştiremedim. Sadece mavi yanıyor. Ebeveyn banyomuz var. İşte mavi ışık ben sevmiyorum. Mesela kendi evimde mavi ışık kullanmam ben. Çünkü gündüz bir nebze olsa gün ışığı girdiği için fark etmiyorsunuz ama akşam çok daha kötü bana göre bir görüntü ortaya çıkıyor. Ama bunu da sevenler var tabii ki. Ben yerinde olsaydım yine burada da yarım cam kullanırdım. Oradan sadece, çünkü hem bu alanı daraltmamış olurduk ki bir de bunun şu basamak sıkıntısı var. Sürekli ayağınız buraya değebiliyor. Bunları da öngörmek gerekiyor. Evi yaparken kullanım açısından da düşünmek lazım bazen. Ama güzel olmuş. Geniş zaten. Ebeveyn banyosu olduğu için iki kişi için yeterli. Ama bak benim ayağım değdi şu an oraya. O ayak değdikçe orası yıpranıyor ya da kırılıyor. Burada da bir lavabomuz, antrasit renkli bir dolabımız var. Mavi ışığı hiç sevmiyorum. Hala söylüyorum. Mavi ışığı inanın sevmiyorum. Mavi ışığın bir de bir yerde okumuştum aslında, zararları da var. Yani öyle güzel bir kullanım amacı yok mavi ışığın. Ama yapılıyor. Seveni de var, sevmeyeni de var. Değiştirebiliriz onları. Güzel bir balkon var. altmışa yüz yirmi seramiğin zaten yüz yirmi santimlik boyunu net bir şekilde yerde görebiliyorsunuz. Yani yüz yirmi yüz otuz santim genişliğinde bir yer burası. Gayet de güzel oturulabilir. Yan tarafta da aynı ev var. Şimdi iki tane ev var. İkisi de satılık. Aslında bu ikisini bir arkadaş, kardeş, aile gibi birileri arasında çok daha güzel olabilir. Aradaki duvarı da kaldırabilirseniz çok daha güzel kullanım olur. Neden? Çünkü o duvar tabii ki orada bir otuz kırk santimlik sağlardan sollardan kullanım alanını daraltıyor. Ama onu kaldırdığınızda orayı da daha net kullanabiliyorsunuz. Bence güzel bir ev. Bitişik nizam villalara baktığımızda burası biraz daha kullanılabilir. Daha e, modern tarzda yapılmış, e, daha şık bir villa olarak gözümüze zaten ilk girişten itibaren çarptı.
Havuzumuz var. Akıllı sistem olması büyük bir avantaj. Odaların genişliği gerçekten çok büyük bir avantaj. Aslında dört oda sığabilirmiş ama üç oda yapıp daha geniş yapmışlar. beş milyon beş yüz bin T L. Yan tarafta beş milyon beş yüz bin T L. Bir de bu bitişik nizamlar genelde duvarlar birbirine bitişir ya. Burada sadece arada bir bitişik o, e, merdiven boşluğu var. Sadece merdiven boşluğundan birleşiyor. Kuşadası'ndaki villaların tarzında yapılmış bir villa. Güzel de olmuş. Keşke hepsi böyle olsa ama buranın arsa payı diğerlerine göre çok daha büyük. Hatta şu köşede bir tane yapı var. Aynı arsaya dört tane sığdırmış. Arkalı önlü. E tabii ki ona baktığınızda burası çok daha geniş bir kullanım alanına sahip. Fiyatlar da hemen hemen aynı olması gariptir. Ama burası alınabilecek villalardan bir tanesi. İskan problemi yok. Herhangi hiçbir problemi yok. İsterseniz zaten bunun statik projesini de size teslim ederiz. Siz de kendiniz de araştırırsınız deprem konusunda bir düşünceniz varsa. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. beş milyon beş yüz bin T L'ye sizi bekliyor. Fiyatı söyleyemedim sonunda.